Ses var orada. Burada. Ha, buradasın. Ölsene artık. Artık üstlerine oynayabilirim. Bir ses daha vardı. Burada mısın? Hayır. İşte burada. Yat aşağı. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Geldi geldi. Lan buraya. Haha. Yatın lan aşağı. Bak bak bak. Kekolara bak. Ne oldu lan? Aç lan tümünü aç. Oku lan İstiklal Marşı'nı okuyun lan. İstiklal Marşı'nı okuyun, sizi salacağım. Okuyun lan İstiklal Marşı'nı. Nereye gidiyorsun sen? Lan nereye gidiyorsun? Gel gel. Söylemezsin ha. Siz okuyacak mısınız lan İstiklal Marşı'nı? Peki o zaman keselim. Haha. Botçuklar sizi. Aha buggy çıktı. Biz içeriye kafa atalım. Hoppa. Siktir, buradan da ses var. Bunun üstünde de adam var. Tamam okey, gel bakayım, gel bakayım. Gel lan üstüme gel lan. Gel bakayım, çok erkeksen gel. Yat aşağı. Çekeyim seni daha. Okey okey. İkincisi nerede? Burada önümde, evet okey. Duvarın dışında. Açık vermesi lazım. Açık ver. Bu motor da burada benim ayağımın içinde ya. Bas be kardeş bas. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkandayım oğlum, arkandayım. Gel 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 gel. Az siktir, yukarıda da adam var. Gir içeri gir. Ay. Gir oğlum lan. Ya kit basamıyorum. Nerede bu? Diğer tarafa geçti. Üstümde tutmam lazım. Kit basacak vaktim yok. Aha atladı galiba. Atladı galiba. Dur bakayım. Aha arada lan, arada lan. Git. Aman düşmedi. Prefire'ı da yemedi. Neredesin lan? Bot seni Allah'ın sala. <laughs> Neyse ya. Easy'ydi easy. Tamam, drop'a geldik. Çıkalım, burası 8 olacak. Sıkıyorlar lan. Lan dur dur dur. Dur lan, girmem lazım. Girdim içeri. Tamam. Buradasın. Köşedesin. Aldım sesini. Neredesin? Gördüm seni. Lan yetmiyor. Bu taraftan dolanalım. Ay erkek oynar. Lan lan lan, reload yapmamış. <laughs> Ya neden reload yapmadı? Tamam, burada karşıda. Köşede, evin orada. Bir bomban var mı acaba senin? İlerlemeye başladı bu. Ya yetmeyecek bomba. Bak bak, erkek açıktan gelecek. Yat lan aşağı. Tamam, oynuyorlar. Şimdi hepsi birden oynuyor. Bir dakika. Burada altta. Altta. Bot var.
İki kişi. Dur dur dur. Bot almam lazım. Botu almam lazım. Çaldı lan. Oynuyorum lan size. Oynuyorum. Ay kaçırdık. O da içeri giriyor. Tamam tamam tamam. Üste üste üste. Seni çekeceğim. Gelin lan buraya. Gelin lan. Kolsuzlar sizi. <laughs> Hadi bakayım, kesme zamanı. Sünnet zamanı. <laughs> Bak bak buna ta aşağı kadar indi. Hırta seni, gel lan buraya. Keselim seni de. Araba ne alaka lan? Dur dur gitme lan gitme. Anam. Aha squad bunlar. Tamam bekle al. Evet. Tut bakayım bunu. Güzel. Hay Allah senin gibi telin ya. Hepsi tele git lan. Ne telmiş be kardeş. Nere kuz? Evet devamı var. Yat Mustafa yat yat yat. Daha adam gelir. Tut be delikanlı bunu sen de. Başka var mı? Sen de bunu tut bakalım. Hadi bakayım. 3 baygın oldu. Son adam var. Son adam. Aha gene orada karpuz gibi beni bekler. Yat lan aşağı. En sevdiğim abi yeşil duman. Tamam çıktın. Yolu geçiyorsun. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel gel. Sen de bayılır mı? Ay. Yer değiştirmem lazım hemen hızlı bir şekilde. Geç geç geç. Reload'u da yapalım. Okey. Karşıda da ses vardı. Bence bu iki katlı adam var. Solda da adam var. Gösterir misin sen? Aha. Adam mı o? Adam. Aynen. Adam lan. Yat aşağı. Bot da olabilir. Çekelim. HS'si var. Artık git oraya. Karşının durumu ne ya? Ha gösterirler. Gel gel gel. 1 2. Bas bas bas. Yolcudur Abbas. Bağlasan durmaz. Ama bu soldakinin durumu nedir? Yapacak bir şey yok ya. Artık basmam lazım. Çok oyalandım. Evet. Tamam sıkmadığına göre bir şey olmaz. Biri orada. Ses var. Ses var. <laughs> Çakal. Yat lan. Dur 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 lan dur dur dur. Biz böyle yukarıdan arkadan pencereden çıkalım. Yapacak bir şey yok. Aman aman kuzucuklara bak. Çek çek çek. Okey. Karakol da dolu. Sol da dolu. Yapacak bir şey yok. Hepsinden oynayacak. Ama akıllı oynamam lazım. Sabırlı oynamam lazım. Sol mavidedir. Karakolla sıktı. Orası da dolu. Önce karakola oynayalım. Sol çünkü bayağı uzun saattir orada. O çıkmaz ya oradan. O geri zekalı çıkmaz oradan. Biz böyle arkadan çıkmam planımızı yapalım şimdi. Arkadan çıkalım biz. Bu karakol ya. Öncelik karakol. Karakola oynayalım önce. Aha bakar. Bir daha bak. Bak. Bak lan. Ay ya. Bakmaz o bir daha.
Soldan ses geldi. Aha geldi. Tamam. Ayrıldınız ha. Sola geçiyor. Bunlar beni araya alacak. Ben sana söyleyeyim. Bunlar beni araya alacak kardeş. Tamam ya. Sisledi da. Oynuyorum sana. Oynuyorum sana. Önce buna doğru oynamam. Gel gel. Önümdesin. Önümdesin. Gelir misin? <laughs> Canım benim. Gel bakalım. Sünnet olmaya ne dersin? Aha. O biri de gelir. Toki'den oynayalım. Geldi lan. Tamam gel. Gel sana böyle bir oyun oynayalım. Hadi. Lan yesene bir tane. Lan. Yat lan yat. Neymiş sen? Ay bir sünnet daha hadi bakayım. Horuz. 10 leşle tertemiz çıktık kardeşim. Araba alalım. Aha aha indi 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 indi. Erkek gel lan. Yat lan aş. Aa aynısı. <laughs> Hadi bakayım. Kardeş sünnet bir sefer olunur. İkinciden sonrası sıkıntı olur. Benden sana söylemesi. <laughs>